Alanya'nın ilk bilgisayar firması Murat Bilgisayar olarak otuz yılı aşkın süredir bilgisayar, yazılım ve profesyonel teknik servis hizmeti vermekteyiz. Türkiye çapında birçok ödüle sahibiz. Vega yazılım çözüm ortağı olarak market mağaza barkod sistemleri, restoran kafe adisyon sistemleri ve her sektöre özel yazılım çözümleri üretmekteyiz. Alanya'da sadece mağazamızda bulabileceğiniz para sayma makineleri, sahte para dedektörleri, fiş yazıcılar, dokunmatik bilgisayarlar, para çekmeceleri, barkod okuyucular, barkod yazıcılar ve teraziler stoklarımızda mevcuttur. Dokunmatik bilgisayarları, kampanyalı laptopları, masaüstü bilgisayarları ve oyuncu bilgisayar setlerini çok uygun fiyata alabilirsiniz. Güç kaynakları, yazıcılar, fiş yazıcılar, barkod yazıcılar, barkod okuyucular, para sayma makineleri ve para çekmeceleri çeşitlerimiz stoklarımızda mevcuttur. Network ürünleri, bilgisayar parçaları ve bilgisayar bileşenlerinde en iyi fiyat garantisi vermekteyiz. Bilgisayar, yazılım ve profesyonel teknik servis konusunda birçok sertifikaya, diplomaya ve tecrübeye sahibiz ve bu konuda iddialıyız. Uzun yıllardır bizi tercih eden binin üzerinde sabit firma ve bireysel müşterimize, bilgisayar sorunlarında Murat Destek Uzaktan Yardım programımızda bilgisayarlarına güvenli bir şekilde bağlanıp anında sorunlarını çözmekteyiz. Bu sayede iş kayıplarının önüne geçmekteyiz. Siz de yazılım çözümlerimiz hakkında bilgi almak, kampanyalı bilgisayar fırsatlarından faydalanmak ve teknik servis hizmeti almak için bizi arayabilir veya mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. İyi günler dileriz.